Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar, 15 Temmuz'da yaşanan darbe girişimine ilişkin görüşlerini açıkladı.
Yaşanandı ve şimdiden sonra bunu sorumluluğu üzerine almış devlet yetkililerin, valilik gibi siyasi görevlilerin bir defa rahatlamış olması.
48 Haber'le yaptığı özel röportajda 15 Temmuz sürecini değerlendiren Başkan Acar, yaşanan girişimin parlamenter sisteme yönelik bir hareket olduğunu dile getirerek girişimin başarısız kalmasını sevindirici olarak yorumladı.
Bu kötü bir tabloydu. Temennimiz bir daha böyle bir darbe girişiminin olmaması. Demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nde demokrasi adına parlamenter sistemin yönetim şekli olarak benimsenmiş olan ve anayasamıza işlenmiş olan bu yönetim anlayışına karşı bu darbe girişiminin, ki Türkiye'nin geçmiş tarihine baktığımız zaman yaşanmış olan darbelerin vermiş olduğu tahribatı da göz önüne alarak bu her şeye rağmen ucuz kurtulduğumuz, ucuz atlattığımız belli bir tahribatı olan, gerek verilmiş olan şehitler açısından, gerek ekonomik boyutu açısından, gerekse ülkenin imajı açısından her yönüyle değerlendirdiğiniz zaman sıkıntılı bir dönemde. Tanrı'ya şükür bundan şu an itibariyle benim şahsi düşüncem tamamen temizlenmiş, bitmiş olarak görüyorum. Tabii ki devlet yetkililerimiz işin özelliği, hassasiyeti, bu işin takibinin ne kadar daha süre devam etmesi gerektiğini, neler yapılıp önlemlerin ne şekilde sürdürülebilir olmasını kendileri karar verecektir.
3 dönemdir Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday olan ve her seferinde başkanlık koltuğuna oturan Acar, genel siyasette yaşanan barışçıl havayı da yorumladı.
Ne yazık ki son yıllarda bir rekabet haline gelindi ve benden olan sizden olan şeklinde Türkiye bir kopma noktasına geldi. Bu hiç iyi bir tablo değil. Bu son olaylar hakikaten sizin de ifade ettiğiniz gibi bu anlayışı bir kenara bıraktı. Bunun samimi olduğunu düşünmek istiyorum. Temennim bu yönde olsun. Gene de her şeye rağmen işte Cumhurbaşkanımızın muhalefet partilerini de Başbakanla birlikte davet etmiş olması, efendim sarayında onları ağırlamış olması, bu talihsiz olaya, bu darbe girişimine tüm ulusun kesinlikle %100, %99 karşı çıkmış olması. Bu gözlemlenen bir tablo. Ama birileri de özellikle merkezi yönetimde sanki bu bizim zaferimiz, bu sadece Adalet ve Kalkınma Partisi'nin zaferi şeklinde bunu hissettirmesi, yansıtması da çok tehlikeli bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu zafer Türk ulusunun zaferi, herkesin zaferi. Hiçbir kimse darbe yanlısı olacağını ben kesinlikle düşünmüyorum. Hele hele Cumhuriyet Halk Partisi geçmişteki darbelerin Mağduru olarak ön planda olan bir parti ve parti mensupları olduğumuza göre kesinlikle tasvip edilmeyen bir hareket tarzıdır bu. Dolayısıyla bunu bir bütün olarak düşünmek lazım.
Konu siyaset olunca sözü Marmaris'te tutulan demokrasi nöbetlerine getiren Başkan Acar, genel siyasette yaşanan ılımlı havanın Marmaris'te zaman zaman provoke edildiğini öne sürerek 19 Mayıs Gençlik Meydanı'nda tutulan demokrasi nöbetleriyle ilgili Marmaris Belediyesi'nin Başkanlık İletişim Merkezi'ne Cumhuriyet Halk Partisi Marmaris Belediyesi demokrasi nöbetlerini provoke ediyor başlığı altında şikayet edildiğini açıkladı.
Her ne kadar bazı kesimler Ali Acar husumeten karşı siyasi görüşte olduğumuzla ilgili gerçek olmayan iddialar ortaya atmış olsa da böyle bir gerçeklik yok. Bakınız bir örnek yaşadık. BİMER'den bir yazı elimize geldi geçtiğimiz hafta içerisinde. Bu darbeye karşı nöbet ismi altında yapılan etkinliklerle ilgili 19 Mayıs Gençlik Meydanı'nda toplanan insanların kesin olarak kimin tarafından yapıldığını bilemiyoruz gizli bir isimle. Marmaris'te Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yönetim kadrolarını bu işle bağlantısı vardır diye suçlamak da istemiyorum. Aldığımız bilgi doğrultusunda meydanda işte bu miting veyahut da eylem için toplanan arkadaşlarımızın bazılarının bizim resmi görevli arkadaşlarımıza bu etkinlik esnasında müdahil oldukları ve bunlara tepki gösterdikleri, havuzun suyunu niye fazla açıyorsunuz, bizleri buradan ıslatıp da maksuz göndermek istiyorsunuz şeklindeki yorumlarının BİMER'e şikayet olarak gittiğine, Cumhuriyet Halk Partili Marmaris Belediyesi nöbet tutan vatanseverlerin oradaki eylemlerini provoke edip üzerlerine su atıyorlar şeklinde bir şikayet dilekçesi gitmesini de kesinlikle etik bulmuyoruz. Bu da demek ki bazı insanların bu olayları, bu eylemleri provoke eder anlayış içerisinde olduğunu gözlemliyoruz.
Başkan Acar, 15 Temmuz darbe girişiminin ardından tutulan demokrasi nöbetleriyle ilgili AK Parti kanadından kendilerine hiçbir istek ve teklif gelmediğini ileri sürdü.
Çok her olayda Marmaris Belediyesi'nin izin alınması değil. Yani yönetim kadroları. Adalet Kalkınma Partisi'nin Marmaris'teki temsilcileri bizlerle de belli konularla ilgili biz burada lokma dökeceğiz. Bugün şöyle bir program düşünüyoruz. Bizim ses sistemine ihtiyacımız var. Elektrik alabilir miyiz? Veyahut da işte burada bir stand açacağız. Çay kahve ikramı yapacağız vesaire gibi bunu birlikte koordineli yapmamız lazım. Ama bugüne kadar böyle bir şey gelmedi. Biz de üzerinde durmadık.